Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Maide suresinin 6. ayeti kerimesinde Cenab-ı Allah diyor ki, ellerinizi dirseklerinize beraber yıkayınız. Dört parmak geçisiye kadar dirseklerle. Yüzünüzü kıl diplerinden beraber yıkayınız. Başınızı ister kaplama mest, isterse bir mest hali olsun. Başınızı mest veriniz. Ayaklarınızı da diyor. Neye? Topuklara kadar. Şimdi burada şu çok önemli. Ulemaların %60'ı demiş ki, ulemaların %60'ı işte İmam-ı Maturidi ile İmam-ı Eşari'nin farkları buralarda kendisini gösteriyor. Bazı meselelerde itilaflar var alimler arasında. Bazı net olan meseleler de var. Bunlar itilaf, sefer yönü, bu abdest yönü ve bu tesettür yönü hakkındaki olan İslamiyet'teki meselelerde %60 demiş ki, Cenab-ı Allah ayet-i kerimesinde bu azaların dış etkenlerle karşı karşıya kaldığı için yıkamayı emretmiş. Demek ki buraların avratlıktan müstahni olması lazım. Yani avrat yeri değildir buralar. Avrat yeri olmuş olsaydı kabul olurdu. Buraları yıkamayı emretmezdi. Omzunuzu yıkayın demiyor. Göbeğinizi yıkayın demiyor. Terlediği halde koltuğunuzun altını yıkayın demiyor. Nereye yıkayın diyor? Kollarınızı dirseklerinizle beraber yıkayın diyor. Yüzünüzü yıkayın diyor. Başınızı mes verin diyor. Bakın dikkat ederseniz bu boyunuza mes vermeler var. Kulaklarınızın içinde ve dışındaki olan duyuşlarınızın idrakları var. Her ne olursa olsun buraları gayriyetlerden temizlemek lazım. Batında batın yönü, zahirde zahir yönü. Aldığınız suyla abdest zahir midir? El cevap zahirdir. O zaman buralar avrat yeri değildir. Bir kadın kısa kollu gömlek giyebilir. Bunun avrat yeri değildir bunun. Ondan sonra yüzünü açması avrat yeri değildir. Başını mest etmesi, başının mesti, başının saçını açması avrat yeri değildir kadının. Başının mest, burasını mest veriyor. Oval bir biçimde, göğsünün, memesinin iki yarığının arası görünmeyecek bir biçimde düz olarak bir ovali olursa bu mahsuru yoktur bunun. Ayaklarınız topuklara kadar. Aslında mest verin diyor ayet-i kerime ama tabii ayak vücudumuz onu taşıdığı için yıkamak da karşı karşıyayız.
Mest vermek farz, yıkamak sünnet. Dara geldiğiniz zaman ister çıplak ayaklarının üzerine, isterse çoraplarının üzerinden mest verme verebilirsiniz. Şimdi buraları Cenab-ı Hak ne için yıkamayı veya mest vermeyi vermiş, yapmış, emretmiş? Buralar avrat yeri değil. %60 ulema bunu böyle demiş. Ama İmam Maturidi'deki olan bazı zevat ise el ve yüzleri kapalı olacak demiş. Hele hele Türkiye'mizde %95 İmam Maturidi ile %98 hatta İmam Maturidi olan Allah ayrı, kul ayrı olduğu için bir bu demi kendi açısından mütalaa etmiş. Yani el ve yüzlerin dışında diğer azaların görülmesi şehveti uyandırır diye karar vermiş. Nur suresinin 31. ayet-i kerimesini bu alimler kendilerine göre mana vermişler. Ahzab suresinin 59. ve 60. ayet-i kerimelere baktığımız zaman peygamber ailelerindeki durum da aynı. Bu şekilde mütalaa etmişler. Ama bugün yalnız İmam-ı Azam'ın değil, bugün İmam-ı Maturidi'nin alimlerine baktığımız zaman %80, %90 bu abdest alınan yerler madem yıkanmışsa burası avrat yeri değil diye fetva vermişler. Ben bunu ihvanların huzurunda bu meseleyi anlattığım zaman bana dediler ki sen eski köye yeni adet çıkarıyorsun. Böyle bir şey olamaz. Sen kadınların başını açmayı, dirseklerine kadar, dirseklerinden daha fazla açmayı sanki emir iş yapıyorsun, öğretiyorsun. Ya ben öğretmiyorum, Allah öğretmiş. Alimler de buna fetva vermiş. Şimdi İslamiyet'te bazı tereddütlü mevzuatlar vardır. Bu meseleyi onun dedikleri doğrudur, ona göredir o. O toplumda bulunuyorsunuz, ona uymaya benimseyin. Çünkü başkalarının fitneliğini yaratmayın. Ama doğrusu bu. Sefer de öyle. Kimisi zaman kat edilmesi gerekli, kimisi ise mesafenin kat edilmesi var demiş. Alimin bir kısmı mesafenin kat edilmesi demiş, kimisi de zamanın kat edilmesi demiş. Şimdi bunun hangisine inanacaksın? Bir kısmı %50'si diyelim ki öyle demiş, %50 böyle demiş. Hangisine inanırsan ikisi doğru. Burada da öyle. İmam-ı Azam'daki olan, İmam Maturidi'nin mezhebinde olan kişiler el ve yüzleri haricinde her taraf kapanacak, doğru. Onlara göre doğrudur, yanlış değildir. Çünkü Cenab-ı Allah'ın zorlama diye veya da dar çerçevede her şeyi mütalaa edecek diye bir şey yoktur. İslam dini kolaylık dinidir. İslam dini mantık dinidir. İslam dini her şeyin yerli yerinde kullanılması gerektiğini emreder. Onun için Bu kadınlarımızın bu şekildeki olan avrat yerlerinin oralar avrat yeri olmadığı anladığı zaman, yalnız oldukları zaman buna riayet edebilirler. Sadakallahu aleyhi.